Alo, iyi geceler.
Alo, iyi geceler.
Buyurun efendim, sizi tanıyalım.
Ben 35 yıllık Mete,
Mete Bey, ne yapar ne edersiniz efendim?
İş adamıyım.
İş adamısınız.
Evet.
Hastasıyım bu ifadenin. İş adamıyım.
<clears throat> İş adamıyım.
Vay be, ne iş yaparsınız efendim?
Turizm.
Turizm. Seyahat ajantanız mı var?
Evet. Türkiye bağlantılı ve Brezilya bağlantılı turizm işleri yapıyorum.
Allah sen.
Evet.
Usta yani Rio'ya gideceksek bu iş senden mi geçiyor?
Evet.
Çok giden oluyor mu Rio'ya karnavala Türkiye'den?
Türkiye'den ne? Ben şimdi Londra'da yaşıyorum aslında.
Evet.
Ve müdavimiyim sizin programınızın.
Sağ olun, çok zarifsiniz. Buyurun.
Ben şu anda Didim'deyim.
Evet.
Çatacak yer arıyorum programı için aradım.
Çok güzel. Yani konuyu kaynatma. Rio'ya gideceksek seni mi arayacağız yani?
Şimdi çatacak yer arıyorumu ben Londra'da yapamıyorum.
<laughs> Adam hala konuyu kaynatıyor.
Tamam, kaynatıyorum.
Evet, evet, evet.
Bizimki genelde turizm bağlantılı, yani uçak bileti ve
Ben niye gideceğim ki bağlanmayı oraya yani? Ben de turizmle ilgili bir bağlantı kurayım istiyorum Rio'da.
gidenler bağlanıyor genelde de oradan.
Anladım. Tehlikeli diyorsunuz Rio.
Evet.
Peki. Didim'e niçin geldiniz efendim? Londra'dan.
Didim'de şu anda tatil yapıyorum.
Çok güzel.
Hem aslen Ankaralıyız fakat ailem burada şu anda.
Evet, Londra'da çalışıyorsunuz.
Londra'da çalışıyorum, evet.
Güzel. Buyurun. Çatacak yer arıyorsunuz. Londra'da hep bunu mu yapmak istemiştiniz?
Londra'da bunu yaptım sizin programınızda ama hatırlatmak istemiyorum. Çok güzel bir programdı.
Öyle mi? Siz Londra'dan yayınımıza katılıp çattınız mı efendim?
Evet. Çattım abi.
Güzel abi. Ne var şu an etrafta açık?
Şu anda ne var etrafımda? Altında araba var.
Evet.
Yanımda bir İspanyol arkadaşım var.
İspanyol.
Evet.
Bize bir merhaba desin.
Bir saniye.
Evet.
Pau.
Pau.
Pa.
Pau. Abi İspanyolların merhabası bu kadar mı ya?
Para. I speak Spanish.
Hola.
Hola. Hola.
I say hi in Spanish. Hola, soy Paula.
Hola. Soy Paula.
So how are you? You can speak
Spanish, Turkish, English.
English.
Hello, I'm Paula.
Paula. Aha.
I came to Turkey to visit Mete's family.
Paula, Paula. Paula.
Alo.
Ya biz İspanyolca istiyoruz Paula'dan.
İspanyolca tamam.
Tabii, evet.
Hep mi İngiliz İspanyolca konuştun?
Evet abi, çünkü bizi dinleyen İspanyollar var. Onlar Paula'yı tanımak istiyorlar.
Tamam.
Böyle söylersen mesajlar gelmiş bizi dinleyen İspanyollardan.
Whatever you...
Spanish. Hola, soy Paula, soy de Colombia. Vine a Turquía a visitar la familia de Mete.
Ha?
Antilcum es un lugar maravilloso.
Güzel.
Quiero volver pronto.
Niye Mete ile berabersin?
Sé que voy a volver muy pronto porque me encantó este lugar.
Abi, ha?
Turquía es un lugar espléndido.
Ya bırak. Hı, evet. Ha?
Me encanta Turquía.
Peki efendim.
Alo.
Mete.
Evet, efendim?
Mete sevgilin mi?
Değil.
Olsun mu istiyorsun?
Onu da istemiyorum. Bu benim yanımda çalışıyor.
Dili...
Benim elemanım.
Ha elemanı, ha tabii insanın elemanı ile ilişkisi olmaz ama ya İspanyolca çok seksi bir dil ya.
Öyle diyeyim. Ya, evet ya.
Önceden Almancayı seksi bulurdum ama artık İspanyolcayı buluyorum Paula'dan sonra. Evet. Peki abi buyurun. Şimdi ikiniz yani bir Türk bir İspanyol çatacak yer mi arayacaklar?
Zeki <laughs> üç ikimiz bir de buradan Batmanlı arkadaşım var.
Abi olur mu? Bir Londralı, bir Batmanlı, bir İspanyol. Kadroya bak, fıkra anlatsan oluşturamazsın bu kadroyu. Ve Batmanlı arkadaş da bize merhaba desin o zaman.
Batmanlı arkadaşı da Selim. Merhaba der misin?
Alo merhaba.
Batmanlı arkadaş.
Evet söyle abi.
Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyi akşamlar. Merhaba, iyiyim sağ ol.
Uyuyor muydun?
Yok ne uyuması ya. <laughs> Dışarıdayız.
Sen de elemanı mısın Gabriel'in?
Gabriel'in elemanı.
Elemanı öyle mi?
Evet.
Peki senin görevin nedir şirkette?
Benim görevim ne şirkette?
Benim görevim ne diye soruyor.
<laughs> Benim arkadaşım ya Metin.
O arkadaşısın hadi. Sen de gidelim.
Benim arkadaşım.
Tamam. Hadi alayım ben o zaman Gabriel'i.
Gabriel'i. Bir saniye.
Gabriel kim diye soracak. Evet.
Hadi iyi akşamlar, kendine iyi bak.
Hadi iyi geceler.
Alo.
Bir Batmanlı, bir Londra'dan gelmiş Türk ve bir İspanyol çatacak yer arıyorlar.
Alo.
Bak ilk zopayı sen yersin söyleyeyim. Mete, sonra Batmanlı arkadaş yer, İspanyol kıza dokunmazlar.
Efendim.
Kadro süper oldu ya. Peki kızın adı ne abi? Ben Paula diyorum ama kızın...
Paula. Kızın ismi Paula.
Paula tamam. Abi kız kaç yaşında abi?
19.
19 yaşında, senin eleman.
Evet.
Ya bunun anası babası yok mu? Nasıl bir eleman kardeşim?
<laughs> Yani yanında çalışıyor. Londra'da hem dil okuluna gidiyor. Hem
Annesi babası Londra'ya dil okuluna göndermiş. Türkiye'ye geldiğini biliyor mu?
tabii biliyor canım. Şimdi yani Antalya'ya da geldi. 2 ay önce de Antalya'daydım. Bağlanamadım programa orada.
Sen kızı çanta gibi dolaştırıyorsun gibi geldi bana ama hadi hayırlısı bakalım. Evet. Evet.
Şimdi Didim'deyiz.
Evet abi.
Arabayla bir yerlere gidebiliriz.
Peki abi çatacak yer arıyorsunuz. Ne var etrafta açık? Bana onu...
Yakınımızda şu anda yani en az bir 4 dakikalık bir mesafeye gideceğiz arabayla.
Hadi abi gidin. Nereye gidiyorsanız gidin.
Hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz.
Bir şey soracağım.
Tamam.
Kız güzel mi?
Çok güzel.
Kız çok güzel.
Evet.
Evet kız çok güzel. O zaman abi ve
Ve çok çok dekolte giyimli şu anda.
dekolte ve bu senin çalışanın.
Yani bu giyinmesi kendi tercihi.
Ve çalışanlarla aramda asla bir şey olmaz diyorsun.
Yani kesinlikle.
Tamam güzel.
Abi bu kız.
Tamam.
Sen ne kadar şeysin. Come on diyor. Come on.
Kapat.
Come on. Abi araba neydi abi? Kaç model araba?
Arabayı bilmiyorum kaç model.
Rastgele bir arabaya mı bindin abi? Biz burada şey mi oynuyoruz? Neydi o? İstediğin arabaya biniyorsun, camını kırıyorsun. Oyun adı neydi?
Yok canım, araba Toros ama bu kaç model olduğunu bilmiyorum.
Ha. Anladım, o şeyi unuttum. Arabanın oyunun adını unuttum. Bilgisayar oyunu, evet. Peki. Ha, Counter Strike miydi neydi? Evet. Peki. Abi bu kız Kolombiyalı mı İspanyol mu?
Kolombiyalı.
Kolombiyalı, evet.
Ha?
Bu
Kolombiyalı, yalnız bunların gerçek ana dilleri İspanyolca.
evet, onu biliyoruz. Tamam. Bu kızın adı şey olsun. Adı Paula. Soyadı neydi bunun?
Castillo o şekilde yazıyor.
Ha, tam abi bu şey yani İspanyol ünlü kız adı. Paolo Castillo. Abi bu kız Kolombiya İspanyol bir star bu kız. Star oyuncu.
Tamam.
Tamam mı abi? Paolo Castillo, evet. Otele giriyorsunuz abi. Otelde ne yapabilirsiniz? Önerileri almaya başladık. Evet.
<laughs>
Abi bu kız İspanyol yıldız Paolo Castillo, tamam mı?
Efendim. Evet.
Abi giriyorsun ve diyorsun ki yani ben Türkiye'deki menajerinin yardımcısıyım. Çünkü kız Toros'ta gezdiği için yani orada bir sıkıntı yaşanabilir. Zaten havaalanında kimse karşılamaya gitmedi. Ben de bizim kahveden aldım arabayı. Arkadaşların arabası zaten bundan dolayı surat yapıyor. Tamam mı? Yani bu otelde kalacağız ama yani kız çok zor beğeniyor. Bir odaları bize en güzel odanızı gösterir misiniz diyeceksin. Kız yatağın üstüne hoplayacak, zıplayacak ama beğenmeyecek. Tamam mı? Şımarık İspanyol yıldız bildiğin yani.
Tamam.
Evet abi girin.
Tamam.
Anlat kız abi, yatağı görür görmez atlasın.
Tamam, bu arabaya
Evet, zıplasın hoplasın test etsin.
Yeah. And the hotel.
I'm going to hotel. Ah, hotel.
Ha, alışmış bu hotel ya.
Check this room. This room. You're gonna jump on that bed and you they will come up.
Okay.
Tamam.
Bak bu kalkan da Paolo'nun jeti yukarıdan gidiyor. Uçak mıydı o?
Benim buradan gidiyor abi o.
Ha, senin oradan gidiyor, pardon.
Ha.
Bu arada hafta iki dinleyicimiz daha var. Bekletiyorum, kusura bakmayın, olur mu? Şunu bitirelim, konuşacağım sizinle de.
Tamam abi.
Hadi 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 hadi. Televizyon programına nasıl gelebiliriz? Nasıl gelirsiniz? Yarın 21.45 dolaylarında Taksim AKM ve Kadıköy Haldun Taner sahnesi önünden ücretsiz gidiş dönüş servisler kalkıyor. Onları kullanabilirsiniz. Kendi imkanlarınızla da SkyTürk'e gelebilirsiniz. Haydi. Ne kadar kaldı otel abi?
Son 1,5 dakika.
Evet. O nasıl bir fındıktır? Zeki Kübra göndermiş Twitter'dan, İspanyol fındığı canım. Evet. Otele Kolombiya milli voleybol takımı gelecek. Kolombiyalı abla da menajer sponsor olmasını istesin. Boğuşmalı kombi Twitter'dan daha sert bir şey lazım bize.
Abi benim bir önerim var ama şimdi bu kız ünlü birisi ya, otele gitsinler, bunlar da menajerleri, korumaları tedirgin olduğunu söylesin.
Evet. Nedir? Evet. E.
O korumaları bir kamera güvenlik kaydında biz beklemek istiyoruz desinler.
Ya saçmalama ya. Hadi girin artık.
Girmek üzereyiz.
Abi şu kapıyı da yağlattır. Koskoca Paolo Costilla geziyor arabayla. Evet.
No problem. Huh? We're gonna go to the room.
Kız yatak ısıtma servisi olup olmadığını sorsun önerisi gelmiş Twitter'dan.
İyi akşamlar. Hoş bulduk.
Evet. Çok önemli misafirim var.
Bilmiyorum, bir bakar mısınız rezervasyon buraya mı yapıldı? Paula Castillo
İspanyol Yıldız.
İspanyol Yıldız olarak yapıldı.
Yapıldı değil canım. Allah Allah. Otel arıyorsun kıza. Otel otel. Lüks otel arıyorsun. Otelleri kolay kolay beğenmiyor.
Efendim?
Şöhret.
Hayati Kahveci değil.
Hayati kahveci.
Efendim? Yok, oradan değil.
Şöyle yapalım. Bize bir oda lazım. Bize bir oda lazım.
Bize bir oda lazım.
Şimdi ben önce baştan alayım. Size tanıştırayım arkadaşı. Paolo Castillo İspanyol Yıldız.
Odalarda internet bağlantısı olsun istiyor.
Anlatsana canım, bu İspanyol Yıldız, şarkıcı, oyuncu.
Suite Aldık biz. Şimdi çok iyi bir oda olması lazım.
Anlat İspanyol Yıldız.
Normal odam var, büyük oda.
Abi bu kız çok mutlu.
Ama iki odayı böyle birbirinden birleştirme şansınız var mı?
Yok.
Birleşik zaten öyle oda verir.
İki veya üç oda birleşik.
Yani iki oda birleşik yani.
Üç oda birleşik var mı?
Abi duvarları kıralım gerekirse, masrafı neyse verelim.
Abi. İçinde iki tane tekli var. Bir de bir tekli, Bir double
Böyle küçük böyle hiltiyle falan duvarları kırma şansımız var mı? Yani
İspanyol yıldız abi, söylesene abi.
İspanyol değil, bu şey değil.
göstereyim mi?
Bir odayı gösterelim.
Evet abi, gitsin geçsin odayı. Paolo'ya İspanyolca söyle, kendini yatarsın. Sakın İngilizce konuşma. Ve beğenmesin.
Mesela yalnız bu koridorlarda çiçek falan istemiyorum. Mümkünse bunları kaldırabilir miyim?
Bravo, işte menajer bu. Sorun çıkarır menajerler.
Bu her türlü yeşile karşı böyle bir alerjisi var. Böyle bir hoşuna gitmiyor ya.
Sen tanımadın herhalde. Filmlerde falan hatırlamıyor musun? Sor.
Sen hatırlıyor musun Paula Castillo'yu? Paula'yı hatırlıyor musun filmlerden falan? Hatırlıyor musun?
Yok, hangi film ya?
İspanyol filmlerinde.
Güneşin Battığı Yere Git filminde oynadı en son.
Bir şuraya bak ya.
Şeyi gördün mü sen, güneşin battığı yer.
Orada oynadın.
Orada oynadı. Nasıl görmedin?
Demek ki sürekli güneşe baktıysa bu.
Efendim?
Kör olmuştur gözleri, evet.
Ben oynamadım da o oynadı. Evet. Filmde.
Emrah da oynamış değil mi kız ama yani? Evet. Kız yatağa atlasın abi, söyle hemen.
Ne yapın ha?
Beğenmesin. Balkona baksın, banyoya baksın. Ha, alaycı gülümsemeler çok iyi. Alaycı gülümsemeler.
Oo.
Söyle İspanyolca. Alaycı gülümsemeler, yatağa baksın hemen.
Hocam bacağını kırdınız kızın ya. Biz size iyi oda istiyoruz. Siz bize verdiğiniz odaya bakar mısınız?
Kız alaycı gülümsemelerini savurur ortalığa. Alaycı gülümsemeler İspanyolca söyle.
Uzatma.
Alaycı gülümsemeler.
Tamam bacağım kırıldı diyor.
<laughs> Abi evet, alaycı gülümsemeler. <laughs>
Bacağım kırıldı diyor.
Ben bir otelde mi kalacağım ya? <laughs> Ay ben 40 yıllık sarım.
Yani ha.
<laughs>
Daha fazla atlamak istemiyorum böyle yatağa diyor ya.
Alaycı gülümsemeler, oteli küçümsemeler ve serzenişler gelir.
Ya olmaz ki ama yani gerçekten. İkinci kattaki ne fark eder ki? Bir oda.
Abi bakın bakın abi bakın.
Yataklar mı farklı?
Evet abi bakalım. Abi kıza söyle İspanyolca, alaycı gülümsemeler girer girmez. <laughs> Evet.
Lan buradan da. İkinci kata mı çıkıyoruz? Merdivenlerden mi ineceğiz yoksa? Yalnız bu çiçekte.
Abi ikinci kata çıkıyoruz, merdivenlerden mi iniyoruz? Böyle çıkma biçimi olabilir mi? Merdivenlerden inerek çıkılır mı? Abi
Burası kaçıncı kat? Biz ikiye çıktık zaten.
Hocam ama bu şekilde olmaz.
I wanna jump.
Laf.
<laughs> Evet.
I don't wanna break my jump anymore.
Niye? Bacaklarımı kırmak istemiyorum artık diyor.
Alaycı gülümsemeler, alaycı gülümsemeler, küçümsemeler.
Aslında
I really hurt. Oh! <laughs>
Aferin Paula. Evet, çok güzel.
What do they have in this bed?
Aferin kız. Aferin yavrum.
bunların içine ne koydunuz diyor.
Aferin. Aferin kızım. Gudu.
They have a kind of oh, don't break it. I don't want.
Kırılıyor benim, oturur oturmaz diyor. Bacağımın yan tarafı kırıldı diyor. Evime gitmek istiyorum diyor. Ya hocam hiç mi suite falan?
İlk uçağınız kaçta de iyice şaşırsın. İlk uçağınız kaçta de.
Suite falan yok mu ya?
Yok, hep dolu yani.
Abi İspanyol yıldız diyorum sana, anlamıyorsun beni ya.
Peki ya
Bir idare etseniz yarın kalırsanız güzel oda ayarlarım yani.
Ha.
şimdi ben İspanyol oda diyorum. İspanyol yıldız geldi ve bu ayarladığımız oda olmaz yani.
Rezerve etseniz günümüzde ben çok büyük, çok kral odası ayarlarım.
Kral, çok kral odası nasıl?
Güzel yani şu yataklar falan.
Abi patronun evine falan gidemez miyiz? Ne olur rezil oldum, rezil rezil.
Patronun evi falan yok mu burada?
Abi duvarları kıralım, bir şey yapalım.
Patrona cep telefonu verin, patronu arayın gel. Gelmez mi?
Patron yatıyor yani.
Ya olur mu yatıyor bu saatte patron mu yatar ya?
Koskoca Paolo Castillo gelmiş.
Ha? Paolo, sen onun patrona söyle. Senin patronun biliyordur. Paolo Castillo diye söyle.
Bak yarın bütün basın burada. Otelin reklamı olur.
Ya bunlar çok önemli. Şimdi otelin reklamı olacak. Yani gazetelerde çıkacak. Yerel gazetelerde. Ne yapıyoruz şimdi?
Dünya basın abi.
Bir de şey bak lan.
Peki patronun kendi kaldığı yer falan yok mu?
Patronu kovmak lazım bize.
Çıkartalım odadan, ne olacak? Niye? Olmuyor. Patronlar bugünler içindir.
Paolo rolüne iyice kaptırdı kendini. Gerçek yıldız olacak ha gayret demiş tatlı kaçık Zekirdek'ten.
Señorita. Ben şimdi havalandan aldırdım. Evet.
Güzel mi oda?
Sezeryan'la aldırdım havaalanından, evet. Bu nasıl bir aldırdım demek ya?
Güzel mi oda diyor. Aa.
Bu gece kalın, yarın ayarlarım ben.
Şimdi havaalanından aldırdım, evet.
Sen
Şimdi ben üç odanın böyle dolu bak, görüyor musun? Şu üç oda var.
Bir şey soracağım.
ama olmaz ki yani.
Sende Mançurya kahvesi var mı? Zaman kazanmamız lazım. Mançurya kahvesi, Mançurya.
Mançurya.
Hı. Mançurya kahvesi var mı? Sinirlendiği zaman Mançurya kahvesi ister bu da, evet.
Ya şimdi şu peki lobiyi kapatabilir miyiz, orada yatalım? Lobiyi kapatalım. Yatak olmasın, orayı kapatalım.
İstanbul'dan İrem demiş.
Ya odaların hepsi belimizi kırıyor yani, bu kadar olur.
Mançurya kahvesi istesin diye 25.36'ya göndermiş.
Bu daha güzel. Evet, güzel. Evet, vereyim.
Bir tane daha, would you like to try another one?
I don't want to break my bump.
Abi kıza söyle Mançurya kahvesi istesin.
Kaç kalacaksın?
Ha?
Kaç gün?
10 gün.
10 gün en az.
10 gün kalsın, o da ayarlar.
Şimdi patronu çağıralım o yüzden.
Abi bu geceyi kurtarmamız lazım.
Ya ben arayayım patronu. Sen numarasını ver.
Abi sen Paula Castillo desene.
Nasıl yani patronun numarası yok ya?
Patron gündüz gelir, gece şey gidiyorlar.
Olur mu öyle şey ya? Arayalım patronu.
Ben yardımcı olayım size.
Mançurya kahvesi istesene, Mançurya.
Şimdi buralar hep toz içerisinde. Buralar hep toz içerisinde diyor.
Şey var, şimdi tam sezon başlamadı ya, tadilat var.
Sezon başlamadı.
Tadilat var ama evet.
O zaman yazın kardeşim kapıya, star giremez yazın, star giremez yazın.
Ya bu kapılara yazalım böyle yıldızlar giremez falan diye o zaman.
Şimdi seni de yiyecek, yıldızı da yiyecek, göreceksin o zaman.
Yıldızlı burası, bu yıldızlı değil mi bu otel? Kaç yıldızlı?
Hayır. Değil yıldızı. Üç yıldızı diyelim.
3 yıldızlı diyorsun ve yıldızlı değil diyorsun. Olur mu öyle şey ya? Buranın yıldızlarını söktüreceğiz. Bu şekilde olmaz abiciğim. Olmaz böyle.
Tamam çık abi çık, tamam.
Ha?
Mançurya kahvesi var mı sor, Mançurya kahvesi.
Tamam çıkıyorum. Peki bu şey var mı? Bu geçeceğimiz Mançurya kahvesi. Mançurya kahvesi.
Valla şey bilmiyorum da işte. Neyse.
Türk Nescafesi varmış.
Türk Nescafesi.
Turkish Nescafe. Neyse teşekkür ederiz.
Böyle.
Tamam.
Güle güle dedi, bitti evet.
İyi.
Abi çok başarılıydınız.
Efendim.
Kızı benim için öp.
Olmaz Zeki, bir saniye. Zeki, pardon. Zeki.
Hello.
Merhaba. Benim için öpecek şimdi seni.
Merhaba.
Merhaba canım. Şahaneydin.
O da güzel değil ya.
I don't understand what are you talking about.
Böyle oda mı olur ya?
Süperdin.
Film star getiriyoruz.
You are wonderful baby. You are hot sweetie.
Ah, I'm a wonderful baby. Yes, I am.
Yeah. Evet. Mete, Mete.
Mete has gone.
Has gone where? Has gone where Mete?
Zeki.
Mete has gone where?
Gel.
Mete has gone where?
Ha.
Has gone where?
Zeki son bir yere daha gidelim mi?
Son bir yere daha gitme abi. Kızı yorma. Kızı benim için kocaman öp abi.
Tamam Zeki. Zeki ben...
Öp abi, duyayım abi. İçimden geldi evet.
Tamam. Öpeyim. Neresinden?
Abi yanağından tabii ya.
Yanağını.
Allah Allah. Çok teşekkür ederim. Benim için olduğunu söyler misin?
For Paula. For Zeki.
Heh.
Oh, say thanks.
Ya çok teşekkür <laughs> ederim.
Ben yani bu kadar bıyıklı bir adam değilim ama ne yapayım yani. Evet.
<laughs> Zeki belki Ankara'ya da gelirsen oraya götürmeyi düşünüyorum.
Peki. Niye getiriyorsun abi kızı?
Senin programına
Ankara'ya ödül almaya geliyorum.
ne zaman?
26 Nisan'da Ankara'dayım. Ödül almaya Ufuk Üniversitesi'ne geliyorum.
Oo çok. Belki bir sonrakine.
Abi Paula mı star ben mi star görelim.
<laughs> İyi geceler Zeki.
İyi geceler, teşekkür ediyoruz. Baş baş.
Çok teşekkürler.
Abi Paula çok tatlıydı ya. Ha?
Evet.
Paula. Paula.